Geliyorlar vallahi arabalara bin.
Eve direkt ben atladım. Babor yok.
Hayır, ben çok kötü yere düştüm.
Nasıl düşebilirsin ya? Saydık. Ad He, ben o ara bırakıyorum.
Ters döndürdü kanka beni.
O ara bırakın.
Aynen. Paraşüt açmaya yakın bırak.
Bırakman lazım. Davin.
Smoke.
U M P buldum. Silahımı buldum ben.
Vallahi ben vektör buldum. Ya şimdi M K on ikimi de aldım mı? M K on iki bence güzel ya, düz gidiyor.
En iyi en iyi şeyden en iyi şeydir ya o. Aha M P beşimi buldum Miraç. Tamamdır.
Ben de M P beş buldum. M P beş oynuyor bu map'te bu arada.
M P beş ile oynayacaksın. Oyna abi onunla. Orta mesafeye de vuruyor bu arada.
Herkes deli gibi M P beş oynuyor.
dört x var burada.
Lazım değil bana. Belki güzel bir match yaptır kar.
dört x alayım mı yanıma?
Dursun.
Araba?
Benim benim benim. Sakin. Şuraya park edeyim de ilerleyeceğiz çünkü. Bir tane var araba, haberiniz olsun.
Kask her yerde çıkar şimdi. Daha kimse yok ya.
İşaretinde bir araba daha var.
İki tane dört x var bende fazladan. İsteyen olursa.
Birini al. Almak isteyen alsaydı.
dört x'im var. dört x'im var benim.
Bu ben değilim. Kim bu? Evet tamam.
Oğlum bu ne? dört beş tane dört x gördüm ya.
Uzatılmış hızlı çekim var. Bünyamin istiyor musun?
Küçük için lazım bana.
Küçük küçük için.
Yok at. At.
Tamam.
Dikey tutamak lazım mı?
Dikey mi var? Susturucu bulursan susturucu alırım.
Başkasına al ya. Susturucu yok. Namlu ucu freni var ama.
Namlucu frenim var ya. Dur tam.
Attım.
Şunu da şöyle saldım mı? Kompansatör lazım mı size?
Kar mı oynasam ya bilemedim. Yok oynamayacağım.
Son bir otuz mermi alayım şuradan, tamam.
Var doksan sekiz var.
<clears throat>
Dikey'e attım. Lazım değilse kimse.
A iki silahı nedir? Tekli mi?
Ne?
A iki.
A iki mi? Kanka otomatik.
Evet.
Otomatik.
Otomatik mi?
Ne, öyle bir tane daha var mı? Bitti mi?
Bulamadım silah da taramalı ondan.
Kapı çarpmasın lan.
Ben de Uzi. M P beş oyna Ahmet. Oynayacaksan burada bir tane buldum, işaretledim bak.
Nerede? Geliyor motora burada.
Taramalı olarak onu oynayın.
Ha, A U G buldum, A U G buldum, tamam.
E, M yirmi dört. Biraz e, ha, tamam.
Tamam.
Gerek kalmadı.
A U G dayı.
Uzatılmış hızlı lazım büyük için.
M dört var burada da oynayacaksan onu da işaretledim.
A U G iyidir ya.
A U G bence daha.
dört x, dört x lazım mı?
At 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 Ahmet at.
Ee, dikey lazım mı?
Dikey lazım bana.
Tamam, dikey bir de kompansatör var, onu da aldım.
Tamam. Uzatılmış hızlı büyük için. T N T için.
Bir tane acil kurtarma bulsak ya da alanda mıyız değiliz. Acil kurtarma bulaydık iyiydi ya.
Camı ben kırdım.
S N T için uzatılmış mı? Aa, şey, büyük için uzatılmış buldum Bünyamin.
Uzatılmış hızlı mı, düz uzatılmış?
U- Uzatılmış hız- hızlı. Düz değil.
Tamam, işaretle sende mi? Sen yak.
Aldım. Aldım, yanıma getiririm. Tamir kiti de buldum.
De tamir kiti.
Miraç yanına geliyor.
üç level çanta var burada. İşaretliyorum.
Bu benim çantam var işte.
Oda anahtarı buldum. İnternetten baksak hemen bellidir de. Orada çıkıyor ha üç level şeyler Miraç.
Tamam gidelim oraya.
Bilmiyorum nerede ama bir internete bakmak lazım.
Bak bak iki dakika ya. Zamanımız var zaten. Gidelim.
Uzatılmışını at.
Teşekkür ederim.
Tamam Ahmet'e atarım.
Anahtarı gidip alayım yerinde.
Ulan bir susturucu yok mu ya?
Ben kaybettim anahtarı, nerede? Az önce buradaydı ya.
Bir M dört götü yok mu ya?
Var, her yer M dört götü ya.
Ben hiç bulamadım.
Az önce üç dört yer gezdim M dört götü. Almadım.
Yanaklık mıydı hem de kötü dediğimiz?
Aynen aynen aynen. Yanaklı.
Ben de attım, bir tane fazla vardı.
Taego. Taego gizli. Taego Secret Room Location. Tamam.
Ahmet bu- gel bunları atayım ben sana.
Açsana be oğlum. Map'i açsana be oğlum. Map'i açmıyor.
M dört götü lazım bana bir tane. Geldim oraya doğru.
Hapo'da var Miraç. Hapo'da.
Hapo'ya mı gideceğiz? Hapo.
Dur bakayım, Hapo değil. Dur. Söyleyeceğim sana. Nerededir ya? Bir sürü yerde var da hangisine gitti bu?
Aldım. Ben tamamım.
Kim bu? İki araba orada, şurada diğeri. Şurada.
İki araba gidelim. İki araba.
Gelin, iki araba var burada. Neresi burası ya? Bir ada gibi bir yer varmış. Deniz gözükmüyor ki. Kıyılı bir yer. Şurada var Miraç. Geç kaldık, oraya gidemeyiz. Başka yerde de var.
Ben arabayı kullanayım, sen bak.
<clears throat>
Saydok. Ezdim
Aa!
Aha.
ezdim. Saydok yine oradan.
Bizi ezdin. Bizi ezdin. Dur o gelme gelme.
Gel ikiye sür Miraç.
Ben diğer tarafa mı geçeyim?
Aynen aynen.
Ben alt tap yaptım ya.
Bak.
Saygo.
Ben şöyle bir yol çizeyim. Bir dakika çiziyorum.
Miraç söyleyeceğim sana nerededir. En yakın. Ee, Hosan'dan gittim mi ortada yolda. Hayır. Şurada tam burada Miraç. Burada bir yerde. Ya şudur ya şudur.
Neresi?
Bak işaretime iki.
E zaten oraya gidiyoruz.
Tam ara ara yol. Bir dakika tam ara yol. Yo yo şudur şu. Şu işaretimdir.
Tamam oraya gidiyoruz zaten.
Ya budur ya budur. İşaretimden birisidir. Ne? Tam ortayı göstermiş. Belli değil neresi. Tam orasıdır. Bende var. Orada üç level yelekler şeyler her şey var.
Kırmızı alanı geçecek de başka bir şey istemiyorum.
Dikkat edin şeye karşıya geçerken. Full susturucuyleyim ben bu arada.
Full yoldan gelin full. <clears throat>
Abi niye abi? Denize. Bu yine aynı şey oldu abi. Sana yol çizmemişim. Evet devam et aynen.
Ben çizmişim.
Devam et devam et devam et. Aynen devam et. Solda bomba patladı. Sağda.
Solumuzda ses var.
Sağda var.
Sağda da var.
Gördüm adamları. Devam edin. Hiç bozma. Bize sıkıyor. Bir tane değmez mi ya? Ne güzel vurmuştum.
Dikkat edin adamlar var. Geldiğiniz yolda.
Ama bu şey geçtin. Neyse.
Burası işte işaretlediğin yer.
Ama doğru. Burası evet doğru.
Aç bizi aç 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 aç. Bize hemen hemen. Nereden açılıyor?
Hala sıkıyor pezevenge bak.
Burasıdır. Emir aç. Açtım gel.
E nerede?
Gel gel burası.
Nereden açtın?
Gel açtım gel. Bir sürü şey var.
Dur Bünyamin görmek istiyorum.
Gel bak neler neler var. Hiçbir şey yok. M K var istiyorsan.
Ha siktir. Ha siktir.
Şey çıkmadı ya.
Şu
Bir acil çıktı çık çık kurtarma var.
Acil kurtarmayı alıyorum.
Al M K var bu arada oynayacaksanız. M K çok iyidir. Dolu burası abi. Loot'tay.
Boş.
Yo yo güzel yani.
Boş.
Kötü kötü loot değil yani onu diyorum. Met
Üç kit çıkmadı mı Bünyamin hiç?
aldım. Hadi. Normalde çıkıyor.
Biri birini çağırdı. Şurası.
Hadi şansıma.
Sarıda.
Abi istersen araba sahibiyle görüş, bıraksın. Ee, adam trafiğin ortasındaymış, hani öyle kalmış da. Sonra kenara itmiş.
yedi altmış iki var mı öyle?
Numarasını attım sana, ya istersen sen görüş ya da ben görüşeyim. Fark eden bir şey yok. Kas çıkmadı işte.
Bir çıktı da üç yok. Bu kötü kötü geldi burası. Şansa bak.
Şans. Alanın ortasındayız aslında.
Düşü bize sıkanlara mı sıksam? Gelirler mi acaba?
Ee, sarı işaretimde adam kaldırdılar bu arada.
Tamam.
Arabaları içeri alacağım. Dur ben arabayı içeri alacağım.
Burada duralım mı diyor. Dur o araba. Saydık dur. O arabayı çalıştırma. Sakın binme o arabaya.
Abi de bir görüşeyim
Niye?
Binme, bozuluyor.
öyle haber.
Bak ne yapacağım.
Bozuluyor mu?
Bak nasıl bu şu şu bozuluyordu. Şimdi binebilirsin.
Ha, rengi. Allah senin yapmasın.
Şuraya getir o arabayı. Şuraya park et. Turuncuya.
Niye çıkamıyorum ben?
Ay. Seni görmedim. Tamam bırak böyle. Çıkmaz böyle ama dur yapsın. Değmeyin ona.
Kardeşim. Şoförlük sıfır.
Kardeşim. <laughs>
Abi e, kurtarıcı bir saat sonra orada olacak. Koktel'den geliyormuş.
Bir şey deneyeceğim, onu yapacağım.
Arabayı niye çıkaramadım belli oldu.
Çıkamıyorum. Sen orada bir yere bırakabilir misin? Şuraya çıkmaya çalışıyorum, bekle.
Alan dışı mıyız, içi miyiz? İçiyiz.
Tamamdır. Kaçmak için birebir şu an.
Drop iniyor lan. Hayır yok, adam iniyormuş.
A- adam indiriyor, indiriyor. İki adam iniyor.
Şey attılar.
E, drop da attılar bu arada oraya.
Kenara ittirmediniz mi abi? Oğlum acil kurtarmayla birileri geliyor lan sanki. Evet, dört kişi var.
Biz de gidebiliriz.
İndiler.
Bak şuraya da adam indi.
İndiler, indiler, indiler buraya.
İnmediler daha. O, oradalar.
Bir atladı lan, gördüm. Hepsi atlıyor şu an. Abi vallahi teker teker.
Adamların üstüne gidiyorlar.
O da hastaneye götürmüş acil. Ben kokteldeyim. Direkt abi başka fiyattan yani paralar işte bağlamaya çalışıyorum.
Oğlum kaç kişi atlıyor lan? Aslında var ya, güzel yerde ha. İndirebiliriz onları. Gitsek uzaktan.
Orada iki takım var aslında. Basabiliriz ha dediği gibi.
Sigorta yok abi. Kasko falan çağırabiliriz.
Basabilir miyiz ki?
Evet.
Gel gidelim o zaman basalım.
Varsa eğer arabada.
Arabalı mı arabasız mı?
Uzaktan basalım ama.
Araba, arabasız olur mu sence?
Arabasız bence.
Basacağız diyorsunuz.
Olmaz olmaz.
Yok, o kaskoda var, sigortanda var. Bir de ona baksana
Gelin abi gelin.
Miraç ben seninle şu küçüğe bir geldim.
zaten büyük bir saatten aşağı kimse kasko yönlendirmez ki sana.
Büyük de gitmeyelim hep beraber.
Yo, iki ayrı gidelim bence.
Paket oluruz. Ara, a- büyüyü taradığında var ya hepimizi vurur.
Kenardaysan bir saate sen orada bırak arabayı gidelim.
Yürü. Boostlarınızı fullleyin öyle oynayın.
Anahtarı bir yere koy, ben aldırayım.
Ben de bindim arabaya.
Boostları fulle öyle oyna.
Ben de bindim arabaya.
Yürü yürü. Ahmet teksin. Yürü.
Vallahi bilemedim ki.
Sola drop'a mı gitsek ya?
Drop da mantıklı aslında. Basacağız dedik abi.
Karar ver ona göre.
Görüşsem alırım diye.
Drop'a döndük abi.
Şu tepeden oynayacağım.
Drop'a döndük.
İstersen bir arayayım.
Orası var ya yangın. Görünüyor orası. Bu tepe görünüyor Miraç onları. Çok güzel görünüyor.
Ya değil, bu adama her şeyini emanet et git böyle bir adam.
Drop'ta kimse yok.
Hani arabanın başına da bir iş gelmez.
Görünmüyor.
Drop nerede Bünyamin?
Adamlar işte işaretinde. Şurada. Boş, kimse almıyor şu an drop'u.
Adam var burada, adam var.
Adam işaretimde.
Nerede?
Çok bekliyorum.
İşaretimde.
Bir saate gelirim. Koltuktan indim da.
İki tane yedi.
Nasıl vuramadık onu ya?
Ses yapıyorsunuz. Ben dedim belki sizde şey var. Drop alıyorlar Miraç.
Oğlum drop nerede? Görmedim ki bilmiyorum.
İşaretimde bak, işaretime.
Oğlum önde işaret fişeği atmışlar bak
Burada.
Abi biraz daha bekle.
şuraya ya. Çalıştırıp kenara alamaz mısın? Önünüzdeki işaret fişeğini görmüyor musunuz siz?
Gördük abi, gördük.
Anladım abi.
Çok belli ettik burada olduğumuzu.
Burada da drop var.
Bir şey yok be, arıza var.
Alanın ortasındayız yine. Yerimiz güzel ama arkamıza açık ya.
Ya o kadar iyi bir arıza ki. Bunu yap.
Bak drop'a adam geliyor. Drop'a adam geliyor
Uzak
Ben de diyorum
burada.
drop mu, yakın drop mu?
kurtarıcı
Bir şey söyleyeyim mi? Şuraya gidelim.
Yakın drop.
ben
Alanın ortasında.
Yakın drop adam alıyor. Adam alıyor. Yakın drop alıyor.
e, Mustafa ile görüşelim de başka bir kurtarıcı ayarlayalım ben de.
Aldı.
O şekilde. Tamam abi, görüşeyim seni arayayım hemen.
Aldı adam, aldı. Aldı, çıkacak oradan.
Beni dinlerseniz yürüyün şu eve gidelim acilen.
Tamam abi, hemen arıyorum. Tamam abi.
Şuralara gidelim.
Hangi eve?
Yürü.
Tamam arıyorum.
Hadi gidelim.
Alanın ortası.
Abi yönlendireceğim başka biri var mı bize? Yok ara soğuktaymış. Şey biraz işlekmiş falan filan diyor. Bir saat.
Drop'takiler buraya gelmiş olabilir.
O da var. Yok abi yok, müsaade değil, ara soğuk.
Anne.
İstek bir ara soğuk kalıyor lokma.
Acil kurtarmaya atıyorum buraya artık ya.
Ama yok abi. Ya marşa basıyor çalışmıyor abi.
Bu açılan bir şey mi anne acaba?
Elektrik enjektör enjektör üşütmüş var. Çıkar abi çıkar abi.
Çok aç açılıyor gibi durmuyor ama.
Çıkar abi.
Dikkat et, belki açılmıyordur Yusuf'undur o.
Eyvallah abi. Tamam abi.
Bizim oraya araba, ha bizim araba mı?
Biz alanın ortasındayız. Abi herkes bir köşeye baksın.
Çatıya çıkasım var ya.
Neydi?
Çatıya çıkarayım mı seni?
Çıkarsana.
Gel. Neredesin?
Uçak var, ben kırdım.
Gel gel buraya gel. Dur. Hangisi? Aa, kapıyı açamıyorum. Hangisine çıkacağım?
Hayır. Adam mı var?
Ha.
Al çık. F'ye bas. Bozuldu. Dur. Mermi kalmadı.
Deniyor buraya.
Diyor lan biri beni deniyor.
Havada. Havadaki deniyor.
Havadaki denemiyor.
Burada oğlum buradan bir yerden çıkıyor işte.
Şuradan bir yerden sıkıyor aynen. Havadaki falan değil.
Aa gördüm. Şurada.
Tam işaret.
Şurada.
Yanıcı attılar bize.
Şurada.
Yanıcı yedik.
Gördüm.
Gördün mü?
Molotofu kim attı? Oğlum molotofu kim attı lan?
Adamlar atıyor. Adam geldi dibimize. Düştü.
Nerede Miraç?
Şurada. Şurada.
Sarı işareti. Tepemiz mi?
Evet.
Oğlum oğlum tepeden şey geçiyor.
Aynı tepemiz. Adam geldi. Bak smokladılar tepeyi. Adamlar geldi buraya.
Araba sesi, araba sesi.
Evet. Önümüz.
Validatör yanımıza araba ha, burada.
Gidiyor.
Bomba atıyorlar bize. O düştü düştü düştü. Vurdum piçi, vurdum piçi.
Düşürdüğünü bitir.
Bitirseniz. Of ne vurdum lan adamı.
Arka tarafa bakalım.
Abi geçen sene o Allah'ın öyle yaptı.
Smoke var şurada. Şurada smoke.
E tamam abi görüş. Ben sana kontaç numarasını attım. Ara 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 onu çünkü başka yapacağım bir şey olmuyor. Maalesef.
Smoke var orada, dikkat edeyim.
Ben korkuyorum. Arkamız bize deniyor daha.
Şurada smoke bir de.
Yani zaten önüne
Gerizekalı arabalı smoke atmış oraya.
Araba geldi buraya.
Nerede?
Nerede?
Bilmiyorum.
Arabaya aynı atmış herhalde.
Geldiler buraya. Dibim.
Adam üstümüzde lan, adam üstümüzde.
Üstümde sıkıyorlar lan. Üstümde sıkıyorlar lan. Üstümde sıkıyorlar.
Dibin mibin değil. Sikeyim dedim. Beni kaldırabilir misin Ahmet?
Adam çatıda. Neredesin sen?
Dibindeyim. Çıkartın beni kaldırırsın.
Adamı öldürdüm. Üstümdeymiş Miraç. Kaldırın onu.
Kanka tut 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 beni tut beni. Ahmet tut beni. Ahmet F F F F.
Bastı, tamam.
Gelsene beni tut beni. Hani öyle
Ortada kalacağız diye H'ye basayım dedim de.
Kanka can yok ki.
Sen hem oraya da yap istersen. İstersen evde bekle. Araba gel.
Aha.
Alan bombası ve öldüm. Çık oradan, çık oradan.
Tamam tamam.
Daha. Çatıya çıkmış pezevenk.
Yok iki üç saat değil abi, en fazla bir buçuk saat. Çatıda diyorum ya bir saat.
Biraz benim hatam oldu.
Tamam abi. Tamam abi eyvallah. Orospunun çocuğu. Tövbe estağfurullah ya. sekiz saattir ya. Bir araba ya.
Düşürdüğünü bitirdin mi?
Hayır.
Bitirme.
Çatıdadır.
Ben görüyorum şu an.
Görünüyor.
Düşürdü. Düşürdü bak. Orada başka adam var mı?
Bilmiyorum abi valla.
Var. Yani adamlar gel gelmiş çatımıza çıkmış. Kimsenin haberi yok ya.
Ben duymadım. Üstümüzden vuruyormuş. Bir baktım üstümde birisi ateş ediyor size. Sonra çıktım onu vurdum.
Bu evin hemen dışında. Karşında aynen. Solun solun Bünyamin. Aynen orası.
Az siktir, nasıl yedim lan öyle? Oha. Canıma bak. Düştüm lan. Seyfim ama. Karşıdan bir yerden sıkıyor.
Tepe de olabilir.
Seyfim, seyfim görmüyor şu an. Görmüyor can, oraya çıkarmana gerek yok.
Gitmemiz lazım.
Evet soldan. O kadar oyna oyna öldüğümüz yere bak ya.
Adam uçakla düşmüş üstümüze Miraç. Uçak var orada gördüysen.
Aynen. Kaskım kalmış diye
Ne yapacağız?
Önün hendek aslında.
Ben biraz da biraz da erken tutsaydım seni.
Bünyamin gitme şu an. Neyse gittin artık amına.
Söyle niye niye gitmeyeyim?
Arkan gelecek.
Var mı arkamız? He var.
Evet var arkanız. Tepeniz var. Alanla birlikte gidecekti ki alan sana uzaktır zaten anasını satayım.
Kaldırıyor onu bak.
Ömer abi tepede adam var. Bakayım nereye bakayım. Sağ tepende adamı kaldırıyor. Orada değil. Şu evin arkasındaki tepe.
İşaretledim.
O, o işaretledi bak turuncu. Kayalar iyidir.
Ulan kaldırabilirdik seni ya. Şeyini alabiliyor mu? Ah.
Alamıyor.
Aa, künyeni al alırım lan, alırım dur.
Alan geliyor abi.
Ahmet'inkini de benimkini de al gel kaldırın.
Araba geldi.
Bünyamin sana araba geliyor. Gördüler seni Ömer abi. Önün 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 gidiyor tepe.
Der kim de atıyor?
Atmana gerek yok da.
Bir tane daha geldi. Ezmesinler.
İki kişi iki araba var sağda
Sağ.
Alamadım kardeş sizi, ne yapayım?
solda.
Az sıkıyorlar orada.
Bünyamin solun bir solun bir de sağın bir takım. Birer takım. Burası iyi bence. Burada kal.
Değil ya. Bana girdim Bünyamin. Sis var mı? Önümde önümde adam.
Nerede adam?
Önümde Bünyamin önümde. Önümde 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 bak. Duymuyor ki.
Helal lan. Bitti. Onlar bitti full. Orası kaldı. Bekle birbirlerini yesinler. Alandasın. İki buçuk takım. Belki üç.
Burası da var.
Bitirdiler. İki. O a, a gördün. Aman koyayım, sağdaki görüyor seni belki.
Bayağı da yedi ama.
Sağa yak, sağa yakın. Sağa yakın birbirlerini yiyorlar.
Bence az önceki gibi kal. Burası için geç kaldı.
Oldu ya.
sekiz. iki burada. Yok üç orada. bir sen dört. Bunlar da dört ise bittin sen. Bekle birbirlerini görsünler. Gördü seni galiba, gördü.
Alan nereye verecek acaba?
Alan dışı koşuyorlar.
Alandan çıkacaklar biraz onları.
Smokladılar kendilerini. Sağ. Ha, helal. Düş.
Hadi lan düş.
Arkadaki. Sen ama oynadığın S K S'yi senin.
Orospu çocuğu bastı.
Sen alandasın zaten.
Sinsi sinsi.
Fake.
Uy.
Çok iyi oldu.
Diğerleri nerede?
Son üç öndekiler. Sağ, sağ tarafındakiler kaldı.
Hadi lan.
A V M'li o ha. A V M'si var o piçin. Artistten mi? Bekle birbirlerini görsünler. Geri kaç geri.
Sen gittin.
Oldu.
Sen bittin.
Aynen öyle.
Ama alan sende. O alan dışı.
Bekle birbirlerini görsünler.
Ya takımsalar?
Götün kalkmasın. Takım değil. Takım olsa adam öyle şeyli mi bakar?
Video çekiyor ya ondan. Gördün gördün.
Öldü.
Vur artık, vur artık.
Hadi lan.
Sekiyor, salakça sekiyor ya.
Arkadaşlar bu da